Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. beş Nisan Cuma gününden sizlere sesleniyorum. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin dört yüz on üç puanda üç virgül on ikilik yükselişim mevcut. E, dolarda yatay bir seyir var. Euro'da ise sıfır virgül yirmi dörtlük bir düşüşte otuz dört lira elli dokuz kuruşluk fiyatlama mevcut. En sektörlerde turizm birinci sırada, otomotiv arkadan geliyor. Menkul kıymetler yatırım ortaklığı, sigorta ve ulaştırmayı sayabiliriz en sektörlerde. Düşenlerde ise tasarruf finansman var. Halka arzlarda bakalım durum neymiş. Entra şu an e, tavanda, zaten ikinci günü. E, Odin e, sıfır seksen altılık yükselişi var. E, Mogan'da üç altmış beşlik yükseliş, Artemis Halı sıfır altmış yedi düşüşte, Oba Makarna ise beş altmış üç yükselişini devam ettiriyor. Peki e, hisselerde durum ne arkadaşlar? Bakın Paseo dokuz doksan altı, Tümosan sekiz seksen bir, e, Tuğçelik sekiz on üç. Tabii bunlar bizim takip ettiklerimizin arasında. Ha, takip ettiğimiz her hissede portföyümüzde yok. Bu da yanlış anlaşılmasın. Sadece hani merak ettiklerimizi genelde zaten bir şirketi konuştuktan sonra hemen takip listeme alıyorum açıkçası. E, düşenlerde çok fazla düşen yok. Türk İlaç var, Bossa var, Fonet var, Ditaş var. Bakın Fonet'i geçen yirmi bir yirmi iki liradan konuştuk. <coughs> Bana yorum olarak ne dendi arkadaşlar Fonet hakkında? E, bu hisse yüzde altmış düşen hisse değil, yüzde iki yüz elli yükselen hisse olarak değerlendirmeniz lazım. Ama işte teknik e, maalesef böyle çalışmıyor. Belli bir oranda düştükten sonra buna e, kedi sıçraması da deniyor. Bir yükseliş gerçekleşebiliyor. Bakın Fonet'te de aslında bu yükselişin bir örneğini görüyoruz. Şimdi konumuz ne? Konumuza ufak ufak gelelim. Konumuz temettü portföyü nasıl oluşturulabilir? Nelere dikkat edilebilir? E, bunları e, konuşacağız. Yani açıkçası kabataslak bir e, mantık belirleyeceğiz. Kendimize tabii ki çok detay, e, tek tek e, temettü şirketlerinin irdelendiği, patronlarının bakıldığı, geçmişlerinin incelendiği, projelerinin incelendiği bir video değil. Ama ortalama sektörel olarak nasıl ayrımlar yapılabilir, e, neler konuşulabilir, nelere göre kararlar alınabilir, bunları konuşacağımız bir e, video olacak. Şimdi ben burada ne yaptım? Endekslerde BIST temettüyü seçtim arkadaşlar. Daha sonra ise fiili dolaşım oranı en yüksek elliyi seçtim. E, fiili dolaşım oranı çok yüksek olmasını ben talep etmiyorum. E, hele hele ömürlük düşündüğüm bir temettü portföyü yapıyorsam en azından atıyorum on e, portföylük bir şirket, yani on şirketlik bir portföy yaptım. E, bunun en azından beş altı tanesinin ömür boyu kalabileceğini düşünerek yaptığım şirketler olması lazım. Yoksa e, bir sene iki senelik bir temettü yatırımı zaten çok inandırıcı değil ve çok mantıklı da değil. Şimdi temettü yatırımında çarpanlar, karlılık, ben bunlara bakmıyorum arkadaşlar. Ben burada şirketin alacağı yola bakıyorum. Yani hem sektörel olarak e, hangi şirketin hangi sektörde hangi şirketin yapılması gerektiğini, konulması gerektiğini düşünüyorum. Hem de e, şirketin patronunu ve geçmişine bakıyorum. Yani piyasa değeri bölü defter değeri biraz yükselmiş, biraz düşmüş. Bunlar temettü yatırımında, uzun vade yatırımda bana sorarsanız önemli değildir. Şimdi mesela seksen sekiz tane şirketimiz kaldı. İşte Aksa mesela e, bunlardan biri olabilir. Aksa Akrilik Kimya Sanayi, bakın kimya, plastik ve imalat sektöründe hemen ne yapıyoruz? Temettüsüne bakıyoruz. iki bin yirmi dörtte vermiş yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz. Yani kriterlerimize uyuyor. Son yıllardır uzun süredir temettü vermesi bizim en büyük kriterimiz. on dört senedir temettü veriyor. E, temettü verimi de yüzde beş, yüzde üç, yüzde on, yüzde on bir. Fena bir temettü verimi yok. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi ikide iyi olmasa da <coughs> ondan önceki senelerde yüzde beş ve üzeri temettü vermesi e, bu açıdan önemli. Atıyorum aşağı doğru hareket ettiğimiz Akçansa da mesela bakın sektörel çeşitlilik olarak e, çimento sanayi sektöründe gene ne yapıyoruz? Temettü verimine bakıyoruz. yirmi dörtte, yirmi üçte, yirmi ikide, yirmi birde, yirmide vermiş. Aşağı doğru gittiğimizde e, yani iki bin doksan yediden bu yana sürekli bir temettü verdiğini açıkçası bu noktada ben görüyorum. Arada vermediği sene var mı ona baktım, bulamadım. E, temettü verimi son yıllarda bakın bunda da bir düşüş var ama en azından nedir? E, yani geçmiş yıllarda şirketlerin daha iyi işlerinin olduğu yıllarda hep yüzde beşin üzerinde vermiş. E, bu da bizler için önemli bir veri. <coughs> Şimdi burada ne yapıyoruz? Angen mesela sağlık sektöründe iyi güzel ama e, yeni bir şirket, o yüzden e, bu tarz şirketlerde beklemeyi ben daha önemli görüyorum. Mesela Arçelik'e bakalım. Arçelik'te durum neymiş? E, yirmi üçte yirmi dörtte ilgili bir açıklama yok. Ama daha önce sürekli vermiş mi? Aynı şekilde bakın iki bin ondan bu yana on dört on beş senedir sürekli temettü veren bir şirket olması gene mesela Arçelik'te bu anlamda uygun olabilecek bir şirket. Yani ben burada uygun olabilecekten kastım şu, burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece kriterlerimiz nedir onları söylüyoruz. Patronu bildiğimiz Koç Holding, e, şirketin ne iş yaptığını biliyoruz. Şirketin e, genel verilerini biliyoruz ve son on beş yirmi yıldır da en az e, yüzde yetmiş seksen oranında temettü vermesi bizler açısından önemli. <coughs> Mesela başka, mesela Arzum benim beğendiğim bir şirket ama e, yeni halka arz, o yüzden e, bu biraz zayıf geliyor. Aselsan'a bakalım. Şimdi Aselsan iyi güzel ama mesela bakın buradaki problem ne? Temettü verimi çok düşük. Ben temettü portföyünü Aselsan alır mıyım? Kendi adıma konuşuyorum. Almam. Çünkü temettü verimi çok çok düşük arkadaşlar. Mesela Brisa'ya bakalım gene e, şirketin Sabancı Holding olması tabii burada bizler açısından önemli bir avantaj. Ama mesela bakın iki bin on altı ile iki bin yirmi arasında dört senelik bir boşluk var. Brisa'yı alır mıyım? E ben bundan dolayı almam. Ha, ileri doğru temettüyle alakalı ekstra bir açıklama yapmışlardır. <coughs> Ona bir şey diyemem arkadaşlar. Öksürük için kusura bakmayın. Ee, biraz öksürüğüm fazla bugünlerde. Bir de Malumunuz sıvı tüketimimiz az. E, bu da öksürüğün geçmesini engelliyor. Evet, e, başka mesela e, mesela Doğaç Holding zaten hepimizin bildiği bir holding. Otomotiv sanayinde e, distribütörlük yapıyor. Şirketin işleri güzel. E, sermaye artırımı temettülere girdiğimizde ise uzun yıllardır temettü verdiğini görüyoruz. Bakın iki bin on ikiden bu yana on iki yıldır sürekli temettü vermiş. Temettü verimi de yüzde beş ve üzeri genelde. Şimdi arada iki on dörtler falan olabilir. O ayrı bir konu ama iki on dördün olduğu sene üç tane temettü dağıttığını da unutmayalım. Otomotiv sektöründe distribütörlük kısmında e, iyi bir seçenek olabilir bu açıdan. Mesela Ege Gübre var. E, Doğal var. Mesela sağlıkta Deva olabilir. E, Deva niye olabilir? O da benim hatırladığım kadarıyla uzun süredir veriyordu. Pardon, son dört senedir veriyormuş. E, yeni yeni başlamış. iki bin altıda yok. Şimdi Deva burada olmayabilir ama e, birkaç sene daha giderse Deva'da da aslında bu tarz bir portföye girme şekli oluşabilir. Ama tabii ki temettü verimini de arttırması lazım. O yüzden Deva'yı alabiliyor muyuz bu durumda? Deva'yı da alamıyoruz. <coughs> Yani alabiliyor muyuz, alamıyor muyuzdan kastım şu arkadaşlar. Yani bunu tabii ki son kararını siz vereceksiniz ama e, ben temettü portföyüne bir şirketi eklerken nelere bakıyorum? Bu anlatmak istediğim bu. Yani e, yoksa alıp almamak tabii ki sana kalmış. Yani e, mesela Enerjisa, Enerjisa da on yıldır yok temettü verimi. Çünkü on yıldır halka arz edilmedi diye hatırlıyorum. Ama şimdi bir temettü şirketi oldu mu? Bence oldu. Niye? Şimdi iki bin on sekizden bu yana veriyor. Ortalama yedi yıldır temettü verecek bu seneyle beraber. E, temettü verimine de baktığımızda kötü bir temettü verimi yok. Sadece bir sene hariç hepsinde yüzde beşin üzerinde bir temettü verimi olması bu açıdan önemli. Şimdi aşağı doğru nelere gidebiliriz? Farkındaysanız şirketlerin büyük olmasına dikkat ediyorum. Şimdi e, bir sürü temettü verimi olan şirket var ama mesela işte Ford Oto gibi bir tarafında e, batılı bir ortağı olan, bir tarafında Koç Holding olan e, büyük bir şirket varken e, daha başka ufak şirketleri seçmek biraz daha risk olabilir. Ha, bu noktada şöyle de değerlendirilebilir. O şirketleri de hem büyüme hem temettü portföyü şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi Ford Oto'ya baktığımızda iki bin yirmi üç yılında iki tane dağıtmış. E, aşağı doğru indiğimizde bakın neredeyse her sene iki tane dağıttığını görüyoruz. iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on beşten sonra daha doğrusu her sene iki bin on dörtte bir öyle dağıtmıyor, iki bin on üçte dağıtmıyor ama mesela iki bin on ikide de iki tane temettü dağıttığını görüyoruz. Yani burada şirketin temettü dağıtma alışkanlığı olduğu aşikar arkadaşlar. <coughs> iki bin beşte hatta üç tane dağıtıyor. iki bin dörtten bu yana tam yirmi senedir sürekli bir temettü dağıtımı söz konusu ve pandemi senesi iki bin yirmide dahi temettü dağıtmış. Yani burada aslında temettünün güzelliğini anlamak için alın kağıdı kalemi iki bin dört yılında ya da biz de yaparız bunu. yüz tane Ford Oto'su olanın şu an kaç tane Ford Oto'su var ve son vereceği otuz sekiz lira doksan yedi kuruşla ne kadarlık temettü al-, alacak, bunu da hesaplamak güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada tabii yüzde yirmilik bir bedelsiz de arada kaynamış olacak.
Evet, e, mesela başka neler olabilir bakıyorum. Mesela Galata Wind hem büyüme hem temettü şirketi şeklinde olabilir. İşte Koç Holding temettü şirketi olabilir. Mesela şimdi Maçko var. Yeni bir halka arz ve e, yani burada ne yapılması lazım? Biraz beklenilmesi lazım temettü portföyüne girebilmesi için. E, yani ilk görüşte aklıma geldi. Şişecam olabilir ama temettü verimi çok düşük. İşte Türk Traktör zaten olabilir. Temettü verimi yüksek. Vakko'yu hatırlayamadım. Bir Vakko'ya bakacağım. Vesbe'ye bakacağım arkadaşlar. E, bunlara baktıktan sonra da ufak ufak videomu bitireceğim. Şimdi e, şöyle bir şey de var. Şimdi Doğaç'ı, Ford Oto'yu seçtikten sonra ben bir daha Tofaş'ı da ekler miyim? Kendi yatırım mantığım adına eklemem arkadaşlar. <coughs> Bir de Günsü'ye de bakalım. Sermaye artımına bakın, Türk Traktör'e baktığımızda iki bin yirmi dörtten bu yana aldığımızda iki bin on dokuzda vermemiş. Ondan önce de e, sürekli bir temettü verimi var. iki bin beşten bu yana sadece bir sene vermemiş ve temettü verimi de güzel. Şimdi Vakko'da durum ne? Vakko'ya baktığımızda ise e, Vakko son üç sene vermiş. Ondan önce bir sene vermiyor. Ondan önce de iki sene veriyor. Mesela burada Vakko tam e, temettü şirketi tanımına girer mi? Bana sorarsanız girmez. E, Vesbe'de durum ne? Bir de Vesbe'yi inceleyelim. Vesbe iki bin yirmi üçte veriyor. yirmi ikide, yirmi birde, yirmide, on dokuzda, on sekizde bakın on yedide sürekli bir temettü verimi var. iki bin on dörtten bu yana, ondan önce de iki senelik bir açık var. İşte zaten bu tarz açıkların oluşabilme ihtimaline dayanarak ne yapıyoruz? Şirket sayısını beş ile on arasında tutmamız gerektiğini her zaman ben söylüyorum arkadaşlar. <coughs> Evet, Vesbe'den sonra da Yunsu'ya da bakalım. Artık iyice kriterleri, e, neye bakarak doğru portföyün seçilebileceğini ufak ufak anladığınızı düşünüyorum. Şimdi Yunsa'da da durum ne? E, önce temettü verimine bakıyoruz. Temettü verimi fena değil. Sadece pandemi senesi az vermişler. Onun haricinde güzel bir temettü verimi var. iki bin on dörtten bu yana iki bin on yedi iki bin on sekiz hariç her sene temettü verilmiş. Yani kötü bir verim değil. iki bin on iki iki bin on üçte de verdiğini varsayarsak e, sektörel çeşitlilik açısından da e, mesela burada nedir? Tekstil sektöründe e, Vakko'yu o yüzden aldık ama Vakko'nun temettü verimini beğenmediğimiz için Yunsa'ya da baktık. E, ikisini kıyas yapacaksak tekstil sektörünü de ben portföyüme eklemek istiyorum diyorsanız mesela Yunsa'da bu açıdan Vakko'dan daha mantıklı kalıyor gibi gözüküyor. Ama tabii burada şirketlerin fiyat büyümeleri vesaire bunları da kattığımızda işler değişebilir arkadaşlar. Ama genel olarak ben <coughs> temettü portföyü yaparken sektörel çeşitlilik önemli. Geçtiğimiz on beş yirmi yılın, on yılın e, temettü verimliliği önemli ve patronların e, yatırımcıya bakış açısı önemli. Bu üçünü özellikle e, irdelemeniz gerektiğini düşünüyorum ve videomu bu noktada tamamlıyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. E, yorumlarda sorularınız varsa cevaplamayı da isterim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.